Gibi. Saraybosna'da yaşayan Boşnakları görüyorsunuz, gidip gelen kardeşlerimiz var. Ben gidemedim ama gidip gelenler var, anlatıyorlar. Aynen Sırplar, Hristiyan Sırplar gibi yaşıyorlar. İçki içiyorlar, domuz eti yiyorlar, içlerinde namaz kılan yok gibi. Hatta bir buçuk sene evvel Bosna'da bu Sırplar, Hristiyanlar savaş açmadan önce bazı oradan buraya kaçıp gelen hoca arkadaşlar var. Geçen birisiyle konuşuyoruz. Hocam diyor, vallahi diyor Sırp savaşı başlamadan evvel Bosna'da Hanefi mezhebine göre dört kişi olmadan cuma namazı kılınmaz biliyorsunuz. Şafii mezhebine göre de kırk kişi. Cuma namazı kılınsın için Hanefi'de dört, Şafii'de kırk kişi olması lazım. Çok köylerde ve kasabalarda, şimdi o köylerin ve kasabaların tamamı Sırpların eline geçti. Çok köylerde ve kasabalarda dört tane Müslüman bulamıyorduk ki cuma namazı kılalım vallahi diyorlar. Bu hale gelmişti Bosna, bu hale getirilmişti Bosna. Yaşayış tamamen gavur yaşayışı gibiydi. Ama bak savaş başladı, hepsine kundaktaki çocuğa kadar saldırdılar mı, saldırmadılar mı? Demek ki kendilerinden kabul etmiyorlar. Onların dansını oynasan da, onların festivalini yapsan da, onların alemine uysan da, onların kilisesine bağlanmadığın sürece seni kabul etmiyorlar. İşte ispatını gördük. Resmen Saraybosna'da bunun ispatını gördük. Açıkça tahammül edemediler. Hiçbir suçları yok adamların. Tek suçları onlara göre Hristiyan olmamak. Kiliseye kayıtlı olmamak. Tek suçları camileri olmak. Muhammedun Resulullah demek. Tek suçu bu. Ya ben Muhammedun Resulullah diyorum ama bak pantolon senin pantolonun gibi, giyimim senin gibi, kuşamım senin gibi, makyaj malzemem senin gibi, kanunlarım senin gibi, ne istiyorsun bana? Yok, Muhammedun Resulullah demeyeceksin diyor. Bakın nereden geliyor görüyor musun? E bunu Cenab-ı Hak söylüyor. Kur'an gayet açık ve net surette bize haber veriyor. O halde Müslüman kardeşler, işin farkına varmamız lazım. İşin aslına, işin hakikatine vakıf olmamız lazım. Müslümanlar olarak bu müşterek düşmanın karşısında birleşmemiz lazım. Vallahi bütün dünya Müslümanlarının kurtuluşu önce birleşmelerindedir, anlaşmalarındadır, uzlaşmalarındadır, birlik içinde olmalarındadır. Müslüman birleşmezse, bütünleşmezse sırayla bütün Müslüman ülkeleri işgal edecekler. İşte Somali gitti, bakınız. Somali resmen gitti. Her gün en az iki yüz tane Müslüman Somali'yi öldürüyorlar.
Resmen. İşte Kafkaslar gidiyor, Azerbaycan gidiyor. Gözümüzün önünde görüyorsunuz. İşte Balkanlarda, Yunanistan'da her gün Müslümanları öldürüyorlar. İşte Avrupa yakasında görüyorsunuz Bosna Hersek'te her gün katliam yapıyorlar. Yıkılmadık hane kalmadı. Hindistan'da durmadan Müslümanları öldürüyorlar Hindular. Keşmir'de Müslümanlar günde yüz iki yüz öldürülüyor. Hiç kimsenin kimseden haberi yok. Müslümanların başı yok, emiri yok, sahibi yok. Müslümanların haberleşme teşkilatı yok. Müslümanların televizyonu yok, radyosu yok, muhaberesi yok. E gayet tabidir ki öldürecekler. Bakın şu anda yeryüzünde üç tane saldırgan millet var. Her akşam haber bültenlerini dinliyorsanız, zannediyorum dinliyorsunuz. Eğer dinliyorsanız üç tane saldırgan devlet göreceksiniz dünyada şu anda. Bir, Sırbistan. İki, Ermenistan. Üç, İsrail. Yalan mı Müslümanlar? Aynen böyle her akşam. Niye? Üçü de iki bin yılına çıkmadan büyük devlet olmak istiyorlar. İsrail, Allah şahittir ki büyük devlet olmak için Amerika'nın ve Birleşmiş Milletler'in desteğinde iki bin yılına çıkmadan bütün kendi sapık kitabındaki belirlenen yerleri alıp, arz-ı mev'udu alıp büyük İsrail devletini kurmak istiyor. Durmadan saldırıyor. Bak Lübnan gitti. İkincisi, aynen Rusya'nın desteğinde Büyük Ermenistan devletini resmen kurmak istiyor. iki bin yılına çıkmadan Ermenistan devletinin kurulmasını karar altına almışlar. Erzurum'u isteyecekler. Bakın şimdi bir yakında Bakü düşerse, yakın, bakın Akdam düştü, Fuzuli kenti düştü. Yakında Bakü'yü de düşürürlerse ilk almak isteyecekler şehir vallahi Kars, Ardahan, Erzurum olacaktır. İngilizlerin ve Fransızların desteğinde Sırbistan, Sırplar hızla ilerliyorlar. Büyük Sırbistan devletini kurmaya çalışıyorlar. iki bin yılından evvel bu üç büyük devleti kurmak istiyorlar. Sırbistan, Ermenistan, Büyük İsrail. E bakın ve bütün dünyanın da gözü önünde oluyor bu. İsrail her gün Birleşmiş Milletler'in kararını çiğniyor, tanımıyor. Hiç müeyyide uygulanıyor mu? Ceza veriyorlar mı? Siz söyleyin. Vermiyorlar. Sırplar otuzdan kırktan fazla Birleşmiş Milletler'in kararını çiğnedi. Yine müdahale ediyorlar mı, etmiyorlar mı? Etmiyorlar.
Ama zavallı Bağdatlılar, zavallı Iraklılar, başlarında bir bela var, kafir oğlu kafir, Saddam var, bela. O bir sefer Birleşmiş Milletler'in kararını dinlemediler, dinlemedi diye Bağdat'ın tepesine yüzlerce binlerce bombayı yağdırdılar mı, yağdırmadılar mı? Müslümanlara geldi mi bombayı yağdırıyorlar. Ama Hristiyanlara gelince canım Birleşmiş Milletler'in kararını çiğnesin çiğnemesin bir şey demiyorlar. Onlar onlardan çünkü. İkili oynuyorlar. Pazarlıklı hareket ediyorlar. Resmen taraf tutuyorlar. Birleşmiş Milletler şerefsiz bir teşkilattır. Taraftar bir topluluktur. Müslümanları insan yerine koymayan bir topluluktur. Zavallı Müslümanlar da hiçbir şeyin farkında değilmiş gibi kesim bekleyen kurbanlık hayvanat gibi dünya Müslümanları öyle bekliyorlar. Tedbir yok, çare yok, birlik yok, beraberlik yok, kimsenin kimseden haberi yok. Ben şuna eminim ki hala bu endişem var, hala endişemi saklıyorum. Bu cuma mesela şimdi size şuradan vaaz etmiş bulunuyorum. Haftaya gelseniz ki ben bu kürsüde yoğum. Acaba içinizde kaç kişi ya bu hoca ne oldu diye arama gayretine düşer diye vallahi merak ediyorum yani. Ne oldu bu hoca ya? Geçen hafta buradaydı bu hoca, ne oldu? Aldılar mı, vurdular mı, tuttular mı, sattılar mı, yediler mi, öldürdüler mi diye içinizde yüz kişide üç kişiyi ben emin değilim çıksın da araştırsın. Böyle olmaz. Bu cemaat cennete gidemez. Bu, cen- bu cemaat kurtuluşa eremez. Bu cemaat necatı, felahı, refahı bulamaz. Mümkün değil, böyle gidemeyiz. Eşyamıza verdiğimiz kıymet kadar dinimize kıymet vermediğimiz sabit olmuştur. Her zaman söylüyorum. Evinizde çok kıymetli bir duvar saati olsa, duvar saati, dededen kalma, çok eski antika, değerli bir duvar saatiniz olsa, duvarın en müstesna bir köşesine asmış olsanız, her gün çalışıyor, antika, hayli kıymeti var, değeri var bir antik saat. Bir akşam gelseniz ki o saat yerinde yok. Rahatsız olur musunuz, olmaz mısınız? Olursunuz ya, bu saat ne oldu? Hatun, hanım, evladım, oğlum, kızım, bu saat ne oldu, yerinde yok. Kim aldı, kim sattı, kim götürdü? Hemen merak edersiniz. Bana öyle geliyor ki bir vaiz, bir hoca gelseniz ki cuma günü kürsüde yerinde yok. Bunu merak etmiyorsunuz. Bir antika saat kadar hocanın kıymeti yoksa, bir eşya kadar değeri yoksa, vay Müslümanların haline, vay Müslümanların başına gelecek olanlara.
Onun için Müslümanlar kendimize gelmeliyiz. Artık allame-i cihan olmaya gerek yok. Hristiyanların niyetleri anlaşıldı. Yahudilerin maksatları anlaşıldı. Siyonistlerin gayesi, davası anlaşıldı. İşte alevler, ateşler, yangınlar yanı başımıza kadar geldi. Kıbrıs'a kadar dayandı. Görüyoruz, görünen köy kılavuz istemez. Bütün bu işleri anlamak için alim olmaya gerek yok. Allame olmaya, Arapça bilmeye vallahi gerek yok. Bunları işte söylüyoruz, konuşuyoruz.